Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi üç Salı sabahında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde sizlerle beraberiz. Günün öne çıkan gelişmelerini aktaracağız. Aynı şekilde dün pazartesi kapanışın ardından önemli verileri, en çok kazandıran hisseleri, en çok hacimlileri, yatırımcı ilgisinin en çok arttığı hisseleri aktaracağız sizlere. Hiç vakit kaybetmeyelim. yirmi Haziran iki bin yirmi üç Salı gününün güne başlarken programı başlıyor. Evet, her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi ile başlayalım. BIST yüz Endeksi güne on puan ve yüzde sıfır virgül on sekiz değer kazanarak beş bin dört yüz seksen beş virgül kırk yedi puandan başladı. Gün içinde en düşük beş bin iki yüz altmış dokuz virgül sıfır sekiz, en yüksek beş bin dört yüz seksen beş virgül kırk yedi puanı gören BIST yüz Endeksimiz günü önceki kapanışa göre yüzde üç virgül yetmiş yedi azalışla beş bin iki yüz altmış dokuz virgül otuz bir puandan tamamladı. Önceki kapanışa göre hizmetler endeksi yüzde üç virgül on yedi, teknoloji endeksi yüzde üç virgül seksen, sanayi endeksi yüzde üç virgül seksen ve mali endeks yüzde üç virgül elli yedi değer kaybetti. BIST otuz endeksi önceki kapanışa göre iki yüz otuz virgül elli bir puan ve yüzde üç virgül yetmiş sekiz düşüşle beş bin sekiz yüz yetmiş dört virgül yirmi dokuz puandan kapandı. BIST yüz endeksine dahil hisselerin altısı prim yaptı, doksan dördü ise gerileme kaydetti. Türk Hava Yolları, Akbank, Yapı Kredi Bankası, İş Bankası ve Ereğli Demir Çelik en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Altının onsu uluslararası piyasalarda saat on sekiz otuz itibariyle dün bin dokuz yüz altmış üç dolardan işlem görmeye devam ettiğini söyleyelim. Yatırımcı ilgisinin en çok arttığı hisselerde şu şekilde: Edip Gayrimenkul, Emin İş Ambalaj, Garanti Factoring, Burçelik Vana, Pasifik Eurasia Lojistik olduğunu söyleyelim. Yatırımcı ilgisinin en çok arttığı hisselerde bu şekildeydi. Yabancı payı en çok artan hisseler hangileri peki? Onları da aktaralım. Yabancı payı en çok artan hisseler Green Türk, Koza Polyester, Yaprak Süt ve Besi Çiftlikleri, Europower ve C V K M'den yatırımcı payının en çok arttığı hisseler oldu.
En fazla kazandıran hisselerde fiyat kazanç oranlarını aktaracağız sizlere. Ee, onun öncesinde de birkaç haberimiz var. O haberleri de hemen söyleyeyim. Ee, Yaprak, Süt ve Besi Çiftlikleri hissesinde günlük getiri dokuz virgül doksan yedi oldu. Tavanla e, dün kapanışını yaptı. Şirketin fiyat kazanç oranı ise on iki virgül altmış iki seviyesinde bulunuyor. Pasifik Eurasia Lojistik'in hissesinde günlük getirisi dokuz virgül doksan sekiz oldu. Şirketin fiyat kazanç oranı yetmiş sekiz virgül kırk bir seviyesinde bulunuyor. Onu da aktaralım. Burçelik hissesinde günlük getirisi dokuz virgül doksan sekiz oldu. Şirketin fiyat kazanç oranı da otuz dokuz virgül altmış yedi seviyesinde bulunuyor. Konya Kağıt'ın e, günlük getirisi dokuz virgül doksan dokuz oldu. Şirketin fiyat kazanç oranı da beş virgül altmış sekiz seviyesinde bulunuyor. Maçkolik İnternet Hizmetleri hissesinde de günlük getiri yine aynı şekilde dokuz virgül doksan dokuz oldu. Şirketin fiyat kazanç oranı yirmi virgül sıfır dokuz olduğunu söyleyelim. Peki en fazla para çıkışı olan hisseler dün hangi hisselerde, hangi şirketlerde oldu? Onları da aktaralım. Sırasıyla Şekerbank, Forfotosan, Simpaş, G S D Holding, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı en fazla para çıkışı olan hisseler oldu. Peki en fazla para girişi olan hisseler hangileriydi? Onları da aktaralım. Doğan Burda hissesinin ağırlıklı ortalama fiyatı yüzde sekiz virgül yedi artarken işlem adedi yüzde iki yüz on iki virgül otuz sekiz arttı. yüzde iki yüz on ikilik bir artış söz konusu. Margün Enerji hissesinde ağırlıklı ortalama fiyatı yüzde sıfır virgül doksan dört artarken işlem adedi yüzde iki yüz virgül on sekiz olarak, e, söyleyelim. Aztek Teknoloji hissesinde ağırlıklı ortalama fiyatı yüzde beş virgül seksen üç artarken işlem adedi iki yüz yirmi beş virgül bir arttı. yüzde iki yüz yirmi beş virgül bir artış olduğunu söyleyelim sizlere. Türk İş Bank, Türk İş Başkanı Atalay, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada asgari ücrete dair Perşembe gününden önce belirlenmesini umuyorum dedi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ara zam için üçüncü toplantısını bugün saat on birde gerçekleştireceğini de söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından düzenlenen iki tahvil ihalesinde toplam satış yirmi bir milyar yedi yüz kırk iki milyon T L olarak gerçekleşti. İhaleler öncesi yapılan yirmi sekiz milyar iki yüz elli milyon T L rot satışla birlikte toplam satış kırk dokuz milyar dokuz yüz doksan iki milyon T L'ye ulaştı. Fitch Ratings kıdemli direktörü Eric Erips, Türkiye ekonomisindeki olası büyük dönüşümün büyük zorluklar getirebileceğini söyledi. Potansiyel riskler, maliyetler konusunda dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Erips, faiz oranlarındaki artışın borçlanmayı getirebileceğini de sözlerine ekledi.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konutta kiraya yüzde yirmi beş sınırı getiren düzenlemenin uzatılması konusunda çalıştıklarını belirtti. Bir zam haberimiz var. Motorinin litre fiyatına bir virgül altmış dört T L zam geldiğini söyleyelim. Zamlı fiyatların bugün itibariyle de pompaya yansıdığını aktaralım. Son üç haftada motorine yüzde yirmi üç zam geldiğini de sizlere söylemiş olalım. Bu da son haberimizdi. Salı sabahında Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde günün öne çıkan gelişmelerini aktardık. Aynı şekilde dün kapanışın ardından neler olduğunu, önemli verileri, önemli para girdilerini ve en çok kazandıran hisseleri fiyat kazanç oranlarıyla beraber sizlere aktarmaya çalıştık. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hafta içi her sabah dokuz otuzda Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde biz burada olmaya devam edeceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Yarın hafta ortası yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba sabahında dokuz otuzda tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.